Merhaba arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Baldi Basic oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Baldi oynayacağız. O zaman başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şöyle ne yapalım? Story mode, Endless mode. O zaman arkadaşlar hemen şöyle bir Endless modumuza girelim arkadaşlar ve başlayalım. Ben nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum ama sadece bir oyunu biliyorum. Ama nasıl oynandığını, nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum diyecektim. Bu bir kel kafasının, bu kel kafalı bir öğretmen. Abi sen niye kel kafalısın abi? Abi, abi sen galiba bir bebeksin. Bak sen bir bebeksin. Senin ayakların bu kadar ama sen bir kartondan kendine vücut yapmışsın. Çok belli, baksana. Baksana sen bebeksin. Çünkü sen bir kel kafalısın. Ve saçında küçük bir saç var. O yüzden sen kel kafalı bir Baldi'sin. Şimdi şuraya bir girelim. Birileri bana niye bak? Bana niye bakıyorsun Baldi? Şimdi hemen şuradan o y 5 diyelim. 4 eksi mi o? Eksi 1 mi? He doğru. 5 eksi 2 3'tür kanka. Evet doğru yaptık. Evet. Evet doğru yaptık. Şimdi ne yapıyoruz abi? Şimdi geri mi çıkacağız? Şimdi geri çıkacağız galiba. Aa, ne oluyor lan? Arkadaşlar bir an korktum. Aa para para para. Aldım. Baldi sana paramı geri iade edeceğim. Hayır öyle bir şey yapmayacağım. Öyle bir şey yapmayacağım. Hadi bakalım. Tamam bu da ikinci bedroom'umuz. Sorry with the subject. Abi 9 abi. 6 eksi 2 4. Bu ne lan? Trilyonlu milyonlu sayılar. Evet arkadaşlar ben bunun için cevabını bulamadım. Sallayacağım. Eksi bir şeyler bir şeyler bir şeyler yapıp yanlış. Arkadaşlar galiba burada başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar buradan sonra biz bakalım neler bekliyor. Arkadaşlar buradan sonra bakalım bizi neler bekliyor. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Gel. Ah nasıl? Hayır. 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 Bali geliyor bu arada. Bu arada çok pis Bali geliyor. Kanka. Dodge'layacağım lan seni. Dodge'layacağım lan seni. Hayır. Evet. <clears throat> Arkadaşlar evet. Yani o kadar korkunç değilmiş oyun. En azından öyle doğru gördük arkadaşlar. <laughs> Hemen arkadaşlar bir daha girelim oyunumuza.
Evet, bu sefer arkadaşlar şöyle biraz okulu keşfedelim diyeceğim ben. Açılırsa. Merhaba abi. Abi sen yine kel kafalısın. Bir kere saçlı gel zaten şaşarım. Yani bir kere saçlı gel şaşarım. Oo, bulutlara bak. Ama sanki kötü bir şey şeklinde. Ama onun adını söylemeyeceğim. Abi ben ne dedim, sen bana bakıyorsun değil mi? Bakayım. Evet. Abi. Neyse ben seninle ilgilenmiyorum. Kel kafalı. Neyse. Abi. Abi sen biraz korkunç geldin bana. Neyse. Ben gireceğim. Ben gidiyorum. La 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 la. Adam piksel. Evet hemen anan. Aa dur şeyde kaldık ya. Abi anam ay, ay, ay. Anam lan nasıl siliniyor? Nasıl siliniyor abi bu? He, C diyerek siliniyormuş. Abi 16. Abi eksi 8. 2 abi. Aa, ama dur. Hayır. Eksi 2. Evet doğru cevaplarım. Evet. Evet doğru cevaplarım. Ben koşmak istemiyorum arkadaşlar ya. Ne bu? Defter, kitap falan. Neyse ilgilenmiyorum. Abi. Ne oluyor lan? Oyunu kontrol edemiyorum. Abi. Bak bayram geliyor zaten. Paranı almayacağım abi. Abi paranı almıyorum, bayram geliyor zaten. Almayacağım paranı. Almayacağım. Ne diyor? Evet yere kaka yapma falan yazıyor. Yere kaka yapma falan yazıyor. Ha ben yere kaka yapmam ki. Tuvalet yok okulda. Evet. <coughs> Evet şu an abi bir eksi. Hayır lan eksi 1. Evet. 5 eksi 0 5. Evet. Acaba bu soru 0. 0. Ama sen bana çok zor soruyorsun kanka. Böyle anlaşamayız. Gerçekten bana çok zor soruyorsun. Yani bu zorluk gerçekten sınırımı aştı. Ben burada bekleyeceğim, evet. Evet. Burada bekleyeceğim. Ve gelirse onu dodge'layacağım. Acaba burada beklemeli miyim bilmiyorum. Koşacağım. Evet koşacağım. Abi önüme çıkmazsın değil mi Baldi Bey? Baldi Bey neredesiniz? Abi nereden çıktığını bilmiyorum ya, korkuyorum arkadaşlar.
Evet. Şu anda neredeyim ben de bilmiyorum ama arkadaşlar evet. O ne lan? Aa, o ne? Sana geliyorum çorap. Sana geliyorum çorap. Çorap niye gittin ya? Arkadaşlar şurada biraz şöyle bir yavaşlayalım. Şurada biraz böyle bir dolduralım. Güzel. Tamam koş. Arkadaşlar koşalım koşalım koşalım. Abi yoktur. Şuna bir şurada. Durdum. Müdür bey merhaba. Ne yaptın sen? Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır, ben burada bekleyeceğim. Evet, burada bekleyeceğim. Evet, gerçekten burada bekleyeceğim. Ben Baldi mi gördüm az önce? Ananı satayım. Ananı tutacağım. Bak, tutacağım. Ulan. Ulan bak. Stres şarkıyla beni durduramazsın, anladın mı? Beni stres şarkıyla durduramazsın. Baldi kafa. Beni stres şarkıyla durdurursun. Abi hızlı koş. Yine kel kafayı atlattık abi. Kel kafayı bu sefer görmek istemiyorum. Çünkü kel. Evet, çünkü kel. Oğlum bak böyle sorular sor, beni sinirimi bozuyorsun da. -1 abi. Ha, 6. Hayır. 7. Evet. Ha, 14. Evet. Doğru bildim. Hadi oğlum ya. Sinirimi bozma benim. Sinirimi gerçekten bozuyorsun Baldi. Arkadaşlar var mı? Hayır. Ama paranı falan almıyorum. Paranı falan almıyorum. Git buradan toz ol git. İstemiyorum seni. Tamam, hemen şöyle gelelim. Dırıt dırıt dıt dıt dıt. Abi 16 10. Bak abi bu soruda ne yapacağız ki? 7 7 7 7. Hayır. Ama abi çok zor soruyorsun. Gerçekten çok zor soruyorsun Baldi hoca. Arkadaşlar ben burada bekleyeceğim bu arada. Gerçekten ben burada bekleyeceğim. Arkadaşlar benim niye gidemediğimi biri sorabilir mi? Şuradan. Oğlum ne oluyor lan? Ben neredeyim arkadaşlar? Tamam. Evet, sınıf masasında beklemek bir hayalim var. <laughs> Bir hayalim var arkadaşlar. Sınıf masasında beklemek. Evet. Hayalim. Hayalim. Hayalim böyle abi. Hayalim böyle bir yerde oturup beklemek. Oğlum ne saçmalıyorum lan ben.
Neyse. Ha, sınıfta ne yaparsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi. Ve buna basıp da koş koş geri geri ileri geri ileri geri ileri. Hadi lan gelsene arkadaşlar, yani Baldi'yi görmek için neler yaptığımızı bakar mısınız? Yani bir duvarın kenarında beklemek. Tam bir tavuğum. Evet, tam bir tavuğum. Çünkü normalde bunu yapmazdım ama yapıyorum. Ama çünkü ben bir tavuğum. Anladın mı arkadaşlar? Ben bir tavuk olduğum için bunu yapmak zorundayım. Bu benim genel kültürüm. Tavuk... O neydi lan? Müdür galiba, evet. Müdür geldi az önce. Şimdi öğretmen gelecek. Bizi dövecek. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Gelecek galiba. Evet. Arkadaşlar galiba beni bulamıyor. Galiba beni bulamıyor. Çünkü o salak kel kafalı bir öğretmen. Bilmiyorum benim kel kafalı ama bunu katlamak zorundayım. Hadi bakalım. Ama o güzel en azından. <laughs> Hadi gelsene oğlum ya. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Hayır lan dur. Daha Baldi gelmedi. Baldi'nin gelmesini beklemek istiyorum yani. Her zaman geliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.